Ne vereyim abi?
Varsa bir büyük şişe huzur ver.
Ben sana her zamankinden vereyim abi.
Boşaltın oğlum mekanı. Şu müziği de değiştirin.
Karışmayın millete. Çok durmayacağım.
Kusura bakmazsan benim çıkmam lazım.
İşine bak sen.
Sen bu çocuğu çok şımarttın Memati.
Haklısın usta.
Efendim? Hı hı.
Hayırdır usta?
Amerikalılar aradı. Görüşmeye çağırıyorlar.
Usta sen de bunları çok şımarttın.
<laughs> Haklısın Memati.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk Cahit.
Memati bu, yapacaktır beni. Biraz idare edeceksin.
Bir şey dediğim yok abi.
Mekana baktınız mı?
Baktık abi. Sıkıntılı bir yer değil. Beylikdüzü'nde Kule Restoran.
Kule?
Arabayı burada bırakmanız gerekiyor.
Sadece Polat Bey. Silahınızı almam gerekiyor.
Buyurun.
Sadece bu kahve için bile Türkiye'den vazgeçemiyorum.
Mesele kahve ise kolay. Boşuna Türkiye'de zaman tüketmeyin. Ne kadar isterseniz ben size göndereyim.
Türk kahvesi başka bir yerde bu tadı vermiyor. Bana söyledikleri kadarıyla Joseph'in öldürülmesiyle ilgili bana bilgi verecekmişsin.
Ama karşılığında sizden bir şey isteyeceğim.
Burada elimdesin. Neden seninle pazarlık yapayım?
Çok iddialı konuşma. Beni elinde zanneden birçok adam şimdi toprak altında. Ferman'ı bırakmanızı istiyorum. Onun serbest kaldığını öğrenince size içinizdeki haini vereceğim.
Ferman? Ferman da kim?
Efendim, Kara'nın oğlundan bahsediyor.
Hı hı.
Siz aldınız mı Kara'nın oğlunu?
Hayır efendim, herhangi bir operasyon yapmadık.
Bir dakika. Bir dakika, sakin. Bir telefon etmem gerekiyor.
Dur bir dur. Hareket etme. Alo.
Kara, sen Ferman'ı Amerikalıların aldığını nereden anladın?
Başka kim alacak Polat Alemdar?
Amerikalılar almamış.
Sen nereden biliyorsun?